Merhaba, bu videoda gelecekteki analistlerin yükseliş potansiyeli yüksek, yatırım yapabileceğiniz 10 ABD borsası. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. GTA 6 çıkmadan önce TTVO'yu satın almalı mısınız? Take-Two Interactive, GTA 6'nın çıkış tarihini resmen duyurduğunda hisse senedi yeni yatırımcıların geliştirmeden en iyi şekilde yararlanmasıyla yükselmeye başlayabilir. TTO, küresel haber döngüsünde uzun bir süre kalacağı için yükseliş eğilimini ateşleyebilir. Kazandığı satışlar ve gelir grafiklere olumlu yansıyacaktır. GTA 6, Take-Two Interactive'in satışlardan milyarlarca dolar gelir elde etmesini sağlayarak şimdiye kadarki en yüksek hasılat yapan oyun olabilir ve bu da TTO'nun hisse senedi performansına olumlu yansıyabilir. Raporlar GTA 6'nın oyunun piyasaya sürüldüğü ilk gün dünya çapındaki satışlardan 1 milyar dolar kazanabileceğini gösteriyor. Selefi GTA 5'in 2013'te 1 milyar dolar sınırına ulaşması 3 gün sürdü. Yaklaşan seri lansmanının yapıldığı gün hedefe ulaşabilir. Analistlerin tahmini 270 dolar. Marvell sinyalleri ve tahmini hisse senedinde bugün karışık sinyaller var. Marvell Teknoloji hissesi kısa vadeli hareketli ortalamadan bir alım sinyali tutuyor. Ancak aynı zamanda uzun vadeli ortalama genel bir satış sinyali tutuyor. Uzun vadeli ortalama kısa vadeli ortalamanın üzerinde olduğundan hisse senedinde genel bir satış sinyali var ve bu da hisse senedi için daha olumsuz bir tahmin veriyor. Daha fazla kazançta hisse senedi 70,32 dolardaki uzun vadeli hareketli ortalamadan dirençle karşılaşacak. Düşüşte hisse senedi 53,33 dolardaki kısa vadeli ortalamadan bir miktar destek bulacak. Uzun vadeli ortalamanın kırılması başka bir alım sinyali verirken kısa vadeli ortalamanın altına düşüş başka bir satış sinyali ekleyecek ve genel sinyali güçlendirecektir. Analistlerin tahmini 115 dolar. Nvıdea düzenleyici ve rekabetçi zorluklara rağmen şu anda cazip, uzun vadeli bir satın alma hisse senedi. Zamanla hissedar değeri yaratır. Pazar liderliği Nvıdea GPU pazarında AMD gibi rakiplerini geride bırakmış durumda. Özellikle oyun ve profesyonel grafik kartları alanında liderdir. Yapay zeka yatırımları. Yapay zekanın hızla gelişmesi Nvidia'ya büyük bir talep doğuruyor. ChatGPT gibi LLM sistemlerinin çalışması için gerekli olan donanımların çoğu Nvıdea ürünleriyle inşa ediliyor. Veri merkezleri büyümesi. Nvidia'nın gelirlerinin giderek daha büyük bir kısmı veri merkezlerinden gelmektedir. Bu da şirketi daha istikrarlı ve büyümeye açık bir yapıya kavuşturuyor. Yüksek kar marjı. Nvıdea, yüksek teknolojili ürünleri sayesinde sektör ortalamasının üzerinde karlılığa sahiptir. Analistlerin tahmini ortalama 175 dolar. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Amazon. Amazon hisse senedi hakkında detaylı bir yatırım değerlendirmesi yapalım. Bilinçli kararlar verebilmen için kapsamlı bir analiz olacak. Amazon sadece bir e-ticaret devi değil, aynı zamanda dünyanın en büyük bulut bilişim sağlayıcılarından biri. AWS bir medya içerik üreticisi, Amazon Prime Video, lojistik operatörü, reklam platformu ve daha fazlası. Bu çeşitlendirilmiş iş modeli onu birçok sektörde aktif bir oyuncu yapıyor. E-ticaret, Amerika Birleşik Devletleri ve birçok gelişmiş pazarda lider. Amazon Web Services, AWS, şirketin en karlı bölümü. Microsoft, Azure ve Google Cloud ile rekabet ediyor.
Amazon Advertising, reklam gelirleri hızla büyüyor. Google ve Meta'nın ardından büyük bir reklam platformu haline geldi. Gelir ve karlılık. Amazon uzun yıllar boyunca kardan ziyade büyümeye odaklandı. Ancak son yıllarda özellikle AV, SE ve reklam segmentlerinin katkısıyla net karını artırdı. Eğer Amazon'a yatırım yapmayı düşünüyorsan dolar maliyeti ortalaması uzun vadeli yatırım için ideal bir strateji. Belirli aralıklarla sabit miktarda hisse almak. Ortalama analistlerin tahmini 262 dolar. Hadi devam edelim. Meta, Facebook, Instagram, WhatsApp ve Threads gibi dünyanın en büyük sosyal medya platformlarını elinde bulunduruyor. Aynı zamanda Metaverse ve yapay zeka alanında büyük yatırımlar yapıyor. Gelir çeşitliliği, reklam gelirlerinin yanında yapay zeka, donanım, Quest gözlükleri, Metaverse ve kısa video, Reels alanlarında da büyüyor. Nakit akışı, yüksek serbest nakit akışı sayesinde ARGE ve hisse geri alımı yapabiliyor. Yapay zeka yatırımları, Llama 3 gibi açık kaynaklı yapay zeka modelleriyle pazarda önemli bir yer ediniyor. Karlılık, brüt kar marjı %80'inin üzerinde, net kar marjı da teknoloji devlerine kıyasla oldukça yüksek. Destek seviyesi 460 dolar civarında güçlü bir destek oluşmuş durumda. Direnç seviyesi 510 ile 520 dolar bandı psikolojik ve teknik direnç olabilir. Trend uzun vadede yukarı yönlü trend korunuyor. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde işlem görüyor. Analistlerin tahmini 733 dolar. DraftKings, Amerika merkezli bir çevrimiçi spor bahisleri ve iGaming çevrimiçi kumar şirketidir. 2025 itibarıyla sektördeki büyüme potansiyeli ve şirketin finansal performansı yatırımcılar için dikkat çekici hale gelmiştir. DraftKings 2025 yılı için gelir beklentisini 6.3 ila 6.6 milyar dolar aralığına çıkarmıştır. Bu yaklaşık %35'lik bir büyümeye işaret etmektedir. Büyümenin temel nedenleri arasında müşteri kazanımı ve kullanıcı etkileşiminin artışı yer almaktadır. 2024 yılı itibarıyla şirket ilk kez pozitif düzeltilmiş FAVÖK, EBITDA açıklamış ve bu karlılık trendinin 2025'te de süreceği öngörülmektedir. Analist görüşleri ve hedef fiyatlar. Wall Street'teki 28 analistin değerlendirmelerine göre DraftKings hissesi için ortalama 12 aylık hedef fiyat 55.04 dolar seviyesindedir. Bu da hisse için yaklaşık %60 oranında yukarı yönlü potansiyel anlamına gelmektedir. Analistlerin büyük çoğunluğu al tavsiyesi vermektedir. DraftKings hissesi büyüme odaklı ve risk toleransı yüksek yatırımcılar için cazip olabilir. Analistlerin tahmini ortalama 60 dolar. Uber hissesiyle ilgili uzun vadeli yatırım değerlendirmesi yapmak için bazı temel faktörleri göz önünde bulundurmak gerekir. Uber sadece bir yolculuk paylaşım şirketi değil. Aynı zamanda Uber Eats, yemek teslimatı, Freight, lojistik taşımacılığı, otonom araç ve AI yatırımları gibi alanlarda da faaliyet gösteriyor. Bu çeşitlilik şirketin risklerini dağıtmasına ve yeni gelir kaynakları yaratmasına olanak sağlıyor.
Finansal görünüm. Uber uzun yıllar zarar etmiş olsa da son dönemde pozitif nakit akışı sağlamaya başlamış durumda. 2024 ve 2025 için karlılığın artması bekleniyor. Gelirler her yıl çift haneli büyüyor. Analistler genel olarak Uber hissesi için olumlu bir görüşe sahip. Çoğu şirketin güçlü büyüme potansiyeline, genişleyen hizmet yelpazesine ve iyileşen finansal göstergelerine dikkat çekiyor. Genel tavsiye, çoğu analist Uber için al veya güçlü al tavsiyesinde bulunuyor. Sat önerisi ise neredeyse yok. Ortalama analistlerin tahmini 115 dolar. Tesla hisseleri. Tesla 2025 yılı itibarıyla piyasalarda dalgalı bir performans sergilemektedir. Analistler arasında hem eleştiri hem de umut vadeden yorumlarla gündemdedir. Şirketin mevcut zorluklarına rağmen uzun vadeli potansiyeli yatırımcıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Analist görüşleri. Çeşitli finans kuruluşları Tesla'nın geleceği hakkında farklı görüşler sunuyor. Wedbush analisti Dan Ives, Tesla'nın otonom sürüş ve yapay zeka alanındaki ilerlemelerini gerekçe göstererek hedef fiyatı 550 Amerikan dolarına yükseltti. İyimser senaryoda bu hedefin 650 Amerikan dolarına kadar çıkabileceğini belirtiyor. Analistlerin genel tahmin aralığı oldukça geniş olup 120 Amerikan doları ile 1000 Amerikan doları arasında değişmektedir. Tesla'nın uzun vadeli yatırım cazibesi esas olarak otonom sürüş teknolojisi, robotaksi projeleri ve yapay zekaya dayalı ürün geliştirme planlarına dayanmaktadır. ARK Invest CEO'su Cathie Wood, Tesla'nın 2009 yılına kadar hisse başına 2600 Amerikan doları seviyesine ulaşabileceğini öngörmektedir. Sonuç: uzun vadede yapay zeka ve otomotiv teknolojilerindeki liderliğiyle önemli bir büyüme potansiyeline sahiptir. Analistlerin ortalama tahmini 305 dolar. AMD hisseleri, küresel yarı iletken sektöründe yapay zeka, veri merkezi çözümleri ve yüksek performanslı işlemcileriyle öne çıkan lider şirketlerden biridir. Finansal analistlerin AMD için 12 aylık fiyat hedefleri oldukça umut vericidir. Tahminler 90 Amerikan doları ile 250 Amerikan doları arasında değişmekte olup ortalama hedefler 140 ile 160 Amerikan doları bandındadır. Bu mevcut seviyelere göre %50'ye varan bir yükseliş potansiyeli anlamına gelmektedir. Özellikle AI tabanlı veri merkezlerine olan talebin artması ve AMD'nin yeni nesil yapay zeka çiplerine yaptığı yatırımlar bu yükseliş beklentisini desteklemektedir. AMD hisseleri kısa vadeli dalgalanmalara rağmen uzun vadeli yatırımcılar için önemli bir büyüme potansiyeli taşımaktadır. Güçlü ürün yol haritası, artan yapay zeka yatırımları ve stratejik pazar konumlandırması AMD'yi teknoloji portföylerinde öne çıkan bir seçenek haline getirmektedir. Analistlerin tahmini 144 Amerikan doları. Microsoft hisseleri. 2025 yılı itibarıyla Microsoft yaklaşık 391.303 Amerikan doları seviyesinden işlem görmekte ve 3,13 trilyon Amerikan dolarılık piyasa değeriyle dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden bir konumundadır. Güçlü bilançosu, istikrarlı gelir yapısı ve öncülük ettiği dijital dönüşüm projeleri şirketi yatırımcılar açısından uzun vadeli cazip bir seçenek haline getirmektedir. Finansal analiz firmaları ve yatırım bankaları Microsoft'un gelecekteki büyüme potansiyeline dair olumlu tahminlerde bulunuyor. Analistlerin 12 aylık hedef fiyatları 415 Amerikan doları ile 682 Amerikan doları arasında değişirken ortalama hedef 510 Amerikan doları ile 512 Amerikan doları seviyelerinde yer alıyor.
Bu tahminler mevcut fiyata kıyasla %20-40 oranında bir yükseliş potansiyeline işaret ediyor. Şirket 2025 yılı içerisinde yapay zeka altyapısı ve ürün geliştirme faaliyetlerine 80 milyar ABD doları yatırım yapmayı planlamaktadır. Microsoft, sağlam bilançosu, yüksek nakit üretme kapasitesi ve teknoloji sektöründeki stratejik yatırımları ile uzun vadeli yatırımcılar için güçlü bir değer önerisi sunmaktadır. Şirketin hem kurumsal çözümlerdeki hakimiyeti hem de yapay zeka ve bulut teknolojilerine yaptığı yatırımlar önümüzdeki yıllarda hisse değerinin artabileceğine işaret etmektedir. Ortalama analistlerin tahmini 503 UDS. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiysen beğenip abone olabilirsin.